Edirne'den Ardahan'a kadar bir toprak uzanır. Boz kanatlı üveyikler üstünden uçar. Ardahan'dan Edirne'ye, Edirne'den Ardahan'a kadar. Kop Dağı'nda akar bir çeşme var. Serçe parmak kalınlığında suyu. Haram etmiş gece gündüz uykuyu, akar da akar. Samsun'un evleri denize bakar. Sokakları yosun içinde. Çapalar, takalar, mavnalar. Bilyalar gibi suyun yüzünde. Bir iner, bir kalkar. İstanbul'dan bir yar sevdim, adamı günaha sokar. Savaştepe Köprüsü'nden geçer trenler. Sel olur İzmir'e akar. İzmir'in denizi kız, kızı deniz. Sokakları hem kız hem deniz kokar. Güneyde mis kokulu bir ağaç. Yuvarlak yaprakları ince. Yaz gelip de güneş vurunca dallarından bal akar. Bu toprak bizim yurdumuzdur. Deli gönül yücesine çıkar, bir üveyik olur uçar gider. Ardahan'dan Edirne'ye, Edirne'den Ardahan'a kadar. Bir gün kara bulutlar göklerimizde konaklamıştı. Yaylılar gelip geçiyordu güneyden. Örtük kara perdeler sallanıyordu. Utanıyordu Anadolu'dan gelip geçen, milletin yüreği kan ağlıyordu. Askerler gelip geçiyordu güneyden. Yaralı, hasta, yorgun askerler. Akşam olmuştu. Yurda toplanıyordu sağ kalan yiğitler birer birer. Analar haber soruyordu güneyden. Tarlalar kadar, ırmaklar kadar durgun analar. Örtük kara perdeler sallanıyordu. Utanıyordu Anadolu'dan gelip geçen.